Sen hiç çıkmasaydın keşke.
Olur mu canım? Ben karımı bir başına bırakır mıyım gece vakti dışarıya? Aslında hiç bırakmamam lazım. Ya bak, karşımıza alalım, ikimiz konuşalım diyorum ben. Daha iyi olacak.
Yok. Ondan ben kendim konuşayım, bir nabzını yoklayayım önce. Allah'ım ya Rabbim ya. Kendi çıkardığıma söz geçiremiyorum, iyi mi? Günah işliyoruz sanki. Allah'ın emri. Yani.
Bak, al karşına konuş. Ondan sonra sen sağ ben selamet.
Doğru diyorsun. Korkunun ecele bir faydası yok.
Ne?
Ya eve geldik zaten. Bir gören olur şimdi. Sen git istersen.
İyi, nasıl istersen. Hadi Allah'a emanet.
Sen de. Canına kastın mı var senin ya? He?
Benim kastım kaderime. Ama değiştiremiyorum. Hayal kurup kurup hep bir başıma kalıyorum.
Kahve mi o?
Sana ne oldu?
Yok bir şey.
Yiğit Yiğit deyip duruyordun, al sana Yiğit. Gerçi onun da senden bir farkı yok ya. İkiniz de dut tadında.
Konuştuk biz abla bugün.
Ben içmeyeceğim. Size iyi geceler.
Ne oldu sana ya?
Yok bir şey.
Sevda nasıl? Bakabiliyor mu oğlana? Bu gece de mi konakta kalacaksın sen?
Kalmayacağım.
Dün gece nasıl içmiş, içmiş bir gör. Bırak konuşmayı, ayakta duramıyordu ya.
Yani şimdi ben bu gece de mi yalnız kalacağım Sultan?
Anne! Ne oluyor burada ha?
Yiğit delirme bir dur.
Burada ne oluyor dedim?
Delirme bir dur Yiğit.
Burada ne oluyor dedim ha?
Yiğit bırak Reşit Bey'i.
Nesini bırakacağım ya? Geberteceğim bu herifi.
Bırak Reşit Bey'i dedim. Yiğit biz Reşit Bey'le evlendik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.